Hepinize merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda okul birinciliğin kontenjanı Y K S tercihlerinde nasıl bir önemi var? Bunun hakkında video yapacağım. Videoya geçmeden önce abone olmayı, beğenmeyi, video sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Aklınızdaki soruların cevabını alacağınızı düşünüyorum. Şimdi hemen videomuza geçelim. Öncelikle okul birinciliği kontenjanı arkadaşlar sadece devlet üniversitelerine geçerlidir. Okul birinciliği kontenjanı genel kontenjanın ayrı şekilde olup yaklaşık olarak e, üniversitenin üniversiteye sayısı değişir ama genel olarak dokuz onu geçmez yani. Genelde beş, altı, dört, üç şeklinde okul birinciliği kontenjanı vardır. Okul birinciliği kontenjanı e, size nasıl bir fayda sağlar? Genel kontenjandan giren adaylar arasındaki puan, mesela genel kontenjandan en son giren en düşük puanlı öğrencinin puanı dört yüz on ise mesela siz okul birinciliği kontenjanıyla daha düşük puan, daha düşük puanla o okula girebilirsiniz. Bu tamamen o okulu tercih eden okul birincilerinin puanına göre bağlı. Okul birincisi kontenjanı zaten siz şu an Y K S, e, tercihleri başlayacak zaten. ÖSYM'nin uygulamasından okul birinciliği kontenjanınızı kontrol edebilirsiniz. Zaten orada yazacak tercihler bölümünde. Oradan, e, kaydınızı yaptıracaksınız. Okul zaten yapıyor. Siz kontrol edeceksiniz. Okul yapacak. Orada zaten yazacak okul birinciliği kontenjanından faydalanabiliyorsunuz diye. Daha sonra size devlet üniversitelerinde isteklerinize göre, bu arada yirmi dört tercihin yirmi dördüne de okul birinciliği kontenjanına bakılır. Okul birinciliği kontenjanı sadece mezun olduğunuz sene için geçerlidir. iki bin yirmi beşte mezun oldun. iki bin yirmi altıya bir daha giriyorsun Y K S'ye. E, bu sene mezuna kaldın. iki bin yirmi altıda okul birinciliği kontenjanını kullanamazsın. Yani mezun olduğun sene için geçerli okul birinciliği kontenjanı. Dediğim gibi devlet üniversitelerine geçerli. Şimdi nasıl bir avantaj sağlıyor? Ne kadar puanlık avantaj sağlıyor? Az çok onu göstereyim. Bunun puansı olarak ne kadar avantaj sağladığını tahmin edilmesi zor olur. Çünkü sadece o üniversiteye tercih eden okul birincilerine bağlı. Ama genel şu kesin, genel kontenjandan her zaman daha düşük puanlarla girebiliyorsunuz. Şimdi örnek olarak mesela bir devlet üniversitesini açalım. iki bin yirmi dört verilerine bakıyoruz bu arada. Siz de iki bin yirmi dört verilerine bakabilirsiniz. Örneğin İzmir Demokrasi Üniversitesi Hukuk Fakültesi üç yüz doksan sekiz ile genel kontenjanı kapatmış otuz beş bin sıralamayla on beş bin sıralama ne yapmış arkadaşlar? İleri atmış. üç yüz seksen yedi puanlı bu üç arkadaşımız mesela buraya girmiş. Gördüğünüz gibi. Ya da örneğin başka bu sıralama farkı, e, çıta, e, çıta arttıkça sıralama da artar şimdi. Onu da göstereceğim. Örneğin mesela Afyon Kocatepe'ye bakalım.
Afyon Kocatepe yetmiş dokuz buçukta kapatmış. Gördüğünüz gibi sıralama farkı ne oldu? Arttı. Yaklaşık otuz, bakayım yirmi sekiz binlik artış oldu gördüğünüz gibi. Yani bu düşük puan, e, yüksek puanlı yerlerde okul birinciliği kontenjanına tercih ettiğiniz zaman bu okul birinciliği kontenjanıyla genel kontenjan okul, e, yüksek puanlı yerlerde çok değişmiyor. Ama bu çıta arttığı zaman mesela elli bin, altmış bin, yüz bin civarlarına geldiği zaman çok oynuyor bu. Şimdi onu da göstereceğim. seksen binlik, e, normal genel kontenjan otuz bin olsa bile seksen binle doksan bine gelen öğrenciler de olabiliyor. Şimdi onları da göstereceğim. Çünkü tamamen şansa bağlı bir durum. Oraya tercih eden okul birincilerine bağlı. Binali Yıldırım mesela yüz bin. Gördüğünüz gibi Binali Yıldırım. Mesela bu yüz bin altı yüz üç ile giren arkadaşımız bu sene girse kazanamıyordu. Çünkü yüz bin sınırı var artık hukukta. yüz binle giremiyordu arkadaşımız. Fakültelerine tercih edemiyordu. Örneklerimizi bir, bir örnek daha verelim. Sivas Cumhuriyet'e de bakalım. Gördüğünüz gibi Sivas Cumhuriyet seksen iki binle kapatmış. Gördüğünüz gibi fark artıyor arkadaşlar çıta arttıkça. Hukuk çok tercih edilen bir bölüm. Bu yüzden diğer şeylere de siz bakabilirsiniz. Ben onları video uzun olmasın diye göstermeyeyim istiyorsanız. Ee, bir de aradaki fark çok olsun diye şunu da göstereyim hemen. Genelde arkadaşlar mesela eşit ağırlıkta, e, işletme bölümünde çok oluyor bu fark. Şimdi onu göstereyim sizlere. Okul birincileri çünkü daha çok hukuku tercih ediyorlar. Bu aralıkta olanlar. İşletmeye tercih eden okul birincilerine bir bakalım. Şimdi Marmara Üniversitesi'ne bakalım örneğin. iki bin yirmi dört verilere. Gördüğünüz gibi aradaki farkı görüyorsunuz. yüz on iki üç yüz otuz dört bin. Yani okul birincisi kontenjanının farkı yani bu. elli üç puanlık bir değişim var. iki yüz bin, iki yüz yirmi binlikte sıralama oynamış. Yani dediğim gibi tamamen bu okul birincilerin bölümden bölüme de değişiyor. Bir sayısal bölümü de göstereyim istiyorsanız. Bir de hemşireliğe bakalım. YÖK hemşirelik bu şekilde yazın çıkar zaten. Buraya giriyorsunuz. Buradan devletleri seçeceksiniz. Yıl iki bin yirmi dört. Açıyoruz. Mesela İzmir Bakırçay güzel bir üniversite. İzmir'de hemşirelik bölümü. Gördüğünüz gibi sayısalda oyla, e, çok oynama olmuyor o kadar eşit ağırlık sözel gibi. Ama sayısalda da güzel bir etkisi var. yüz elli sekiz iki yüz yirmi bin. Yaklaşık olarak altmış binlik bir oynama olmuş. Burada da otuz puan, yirmi sekiz puanlık oylama olmuş gördüğünüz gibi.
Bu şekilde okul birincisi kontenjanı bu işe yarıyor arkadaşlar. Yani genel kontenjandan daha düşük puanlılarla adaylar girebiliyor üniversitelere. Devlet üniversitelerine geçerli, vakıf üniversitelerine geçerli değil. Sadece mezun olduğunuz sene kullanabiliyorsunuz. İstediğiniz bölümlerin okul birinciliği kontenjanına bakabilirsiniz. Tercih kılavuzu açıklanmadı da. Tercih kılavuzu açıklandıktan sonra kontenjan bilgileri de açıklanacak. Oradan kontenjan bilgilerini kontrol edebilirsiniz. iki bin yirmi dörde göre kontenjan durumlarının ne olacağı da bir e, belli değil. Umarım değişmez ya da artar kontenjanlar. Azalması tabii olumsuz etkiler sizin için. Videomuz bu kadardı. Yine ekstra sorularınız olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Tercihlerle alakalı zaten bir sürü videom var arkadaşlar. Genel olarak işinizi kolaylaştırması amacıyla çekiyorum zaten. Tercihlerle alakalı bilgi vermek amacıyla. Yine siz e, istek olarak istediğiniz videolar olursa bana yorumlar kısmından söyleyebilirsiniz. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.